Asya sen ne yaptın anneciğim? Çocuklar Asya'ya yesin diye salam verdim. Salamdan alnına yapıştırmış, burun yapmış, ağız yapmış yemek yerine. Onlarla beni korkutmuş. Alerji yapıyorsun anneciğim. Sen çok hassassın. Cildin hassas olduğu için yüzüne alerji yapıyor. Yapma annem. Asya arkadaşlar. Asya salamla ne yapıyor ya? O yemek için kızım. Onu öyle yapmasana. Yüzüne konulmaz. Öyle yapma anneciğim. Onu yemelisin ama. Çocuklar Asya salamı... Aa, Ayla'yı korkuttu. Ayla korktu. Hayır, ikizin korkuyor. Yapma. Salamı yapma annem, ikizin korkuyor. Bak Ayla yiyor. Aferin benim kızıma. Salamı ben sana ye diye verdim ama. Sen yiyeceğim dedim bana Asya. Onun için almadın ki Asya. Sen salamı yemek için aldın. Öyle yapılmaz ki. Ama öyle olmaz. Günah. Günah.
Lele babanı söyleyeceğim.
Kime söyleyeceksin?
Babanı.
Babana mı söyleyeceksin Asya'ya? Ama Asya onu salamı yemek için almıştı benden. Yemiyor. O seni korkutmak için salamla beraber neler yapmış. Asya sen ne oldun? Ay çocuklar, Asya öcü olmuş. Aa, şaşkın kız ya. Benim
Anne, o
kim okula gitti? Asya mı? Benim burada minik tırtılım salamını yiyor benim kızım ya. Benim akıllı kızım. Asya. Asya. Salamı çıkar. Anneciğim öyle yapma, ye onu ya. Aa, çocuklar Asya'ya bakın, burnuna bakın Asya'nın. Asya'nın burnuna bakın. Aa, Asya ikizini korkutma. Asya şu an Ayla'yı korkutuyor salamla. Geliyor. Aa, geliyor. Korkunç. Cadı geliyor. Cadı Asya geliyor. Cadı Asya geliyor. Cadı Asya. Asya korkuyor Ayla. Asya Ayla korkuyor. Aa, cadının burnu düşmüş. Aa, Ayla. Cadının burnu düşmüş. Aa, Ayla bayıldı. Korkudan bayıldı Ayla çocuklar. Ayla, Ayla, Asya, Ayla korkudan bayıldı. Ayla senden korkusundan bayıldı Asya. Aa, Ayla korkma. Ayla uyan, o Asya. Ah, uyandı, canlandı. Asya, Ayla canlandı. Uyandı. Ayla korkma korkma, o Asya'ydı. Asya seni korkutuyor. Seni korkutmak için onu yaptı.
Anne ben de.
Nereye gidiyorsun? Hı? Nereye gidiyorsun? Asya saklandı. Ellemeyelim diye onu burada yapıyor çocuklar. Bu Asya ne yapıyor ya?
Ben baktım, ben uçana gidiyorum.
Sen okula mı gidiyorsun? Okula mı gitmek istiyorsun?
Ben sana taktım.
Çantanı mı taktın? Bakalım çantana. Çantanda isim mi yazıyor senin? Ayla'nın çantasına bakın çocuklar. İsim yazıyor. Aa, Ayla yazıyor. Kulakları da varmış çantanın. Çok güzel.
Ah, oh, oh.
Oh, cadı geldi. Çantayı alıyor.
Benim çantam.
Kaçırıyor.
Bunu ben alacağım.
Aa, cadı çantasını aldı Ayla'nın.
Benim alacağım.
Polis arıyor Ayla. Alo, polis mi? Hırsız cadı geldi evimize. Ayla'nın çantasını çaldı. Alo.
Benim çantam.
Ayla polis aradı cadı.
Alo, alo.
Şimdi seni almaya geliyor polis.
Ben baktım. Evet, uçana gidemedim.
O Ayla'nın çantası.
Bıktım. Ay, abi.
O Ayla'nın çantası.
Ay, abi, abi.
O Ayla'nın çantası. Evet, Ayla da senin çantanı alır. Ay Asya bir bak bana, bak bak. Yüzüne alerji yaptı, gördün mü hemen, gördün mü? Bak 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 bak. Asya kaçıyor. Ayla'nın çantasını aldı kaçıyor.
Baby, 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 baby.
Seni ısırırım ya. Yakaladım Asya'yı. Asya yakalıyorum yakalıyorum. Yakaladım yakaladım yakaladım. Ayla polis arıyor çocuklar. Ayla'nın çantasını kaçırdı Asya. Ara Ayla, Asya'yı hemen yakalasın polis. Ayla geldi. Asya geldi.